İnsanların kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Çünkü herkesin kabiliyeti ayrı, ayrıdır. O halde bütün kalplerde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bununla beraber sureten tekrardır. Fakat manen her bir ayetin çok manaları, çok faydaları, çok vücuh ve tevakatı vardır. Zahiren tekrar oluyor fakat her bir ayetin ayrı ayrı manaları var. Ayrı ayrı faydaları var, vecihleri ve tabakaları var. Her bir makamda ayrı bir mana. Her bir makamda ayrı bir mana ve faide ve maksatlar için zikrediliyor. Makamlar da ayrı olduğu için, ayrı ayrı yerlerde geldiği için her bir makamda ayrı bir faide, ayrı bir maksat, ayrı bir mana zikrediliyor. Hem Kur'an'ın mesail-i kevniyenin bazısında, bu kainatın yaratılışının bazısında ibham ve icmali ise e, bazen müphem bırakıyor ve doğrudan doğruya icmal ediyor, yani kısa kesiyor. İrşadi bir lemay icazdır ve icazlı bir irşattır. Ehl-i ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medar-ı tenkit olamaz ve sebebi kusur değildir haşa. Eğer desen acaba neden Kur'an-ı Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Felsefenin efendim mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor. Bazı mesaili mücmel bırakır. Bazı meseleleri kısa bırakır. Bazısının nazarı ummi okşayacak. Ummin nazarını okşayacak. Hissi ammeyi rencide, rencide etmeyecek. Fikri avamı taciz edip yormayacak. Avamın fikirlerini de taciz edip yormayacak bir sureti basitane-i zahirede söylüyor. Cevaben deriz ki, felsefe hakikatin yolunu şaşırmış. Onun için hem geçmiş derslerden ve sözlerden elbette anlamışsın, anlamışsın ki Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor. Ne için? Ta zat ve sıfat ve esma-i ilahi bildirsin. Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor. Ta zat ve sıfat ve esma-i ilahi bildirsin. Yani bu kitab-ı kainatın manalarını anlattırıp ta Halık'ını tanıtırsın. Bu kainat kitabının manalarını anlattırıp ta ki Halık'ını, Yaradan'ını tanıtırsın. Demek mevcudata kendileri için değil, Mevcudata kendileri için bahsetmiyor. Ne için? Belki mucitlerine, mucitleri için bakıyor. Onları icat eden Cenab-ı Hakk'a bakıyor. Mevcudata kendileri için değil, belki mucitleri olan Allahu Teala için bakıyor. Hem umuma hitap ediyor, hem umuma hitap ediyor. İlmi hikmet ise mevcudata mevcudat için bakıyor. Yani Allah hesabına bakmıyor. Mevcudata mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehli fenne hitap ediyor. Öyleyse madem ki Kur'an Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahiri olmak, delil zahiri olmak yani açıkça görünmek, nazar umuma çabuk anlaşılmak gerektir. Hem madem ki Kur'an mürşittir, bütün tabakat-ı beşere hitap eder. O halde hepsinin de tabi anlayışları farklı olduğu için elbette efendim onlara göre hitap ediyor. Kur'an mürşit bütün tabakat-ı beşere hitap eder. Kesreti tabaka ise tabakayı avamdır. Elbette irşad ister ki lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin. Yani böyle müphem bırakıp kısa kessin ve dakik şeyleri, çok ince şeyleri de temsil ile takrib etsin. Temsil ile akla yakınlaştırsın. Ve mugalatalara düşürmemek için zahiri nazarlarında bedihi olan şeyleri, efendim zahiri nazarlarda açıkça olan şeyleri lüzumsuz, belki zararlı bir surette tağyir etmemektir. Mesela güneşe der, döner bir siraçtır, bir lambadır. Döner bir lambadır. Zira güneşten güneş için, mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği, intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise sani'nin aynı ayne-i marifeti olduğundan bahsediyor. Belki bir nevi intizamın zembereği, yani doğrudan doğruya bu azam bir intizam var. O güneş onunla, güneşten bahsediyor. Bir zemberekten ve nizamın merkezi olduğundan, aynı zamanda güneş sisteminin de merkezi olduğundan güneş, intizam nizamı ise, intizam ve nizam ise, peki intizam ve nizam kim yapabilir o nizamı? Sani'nin ayna-i marifeti olduğundan, onun marifetine doğrudan doğruya aynası olduğundan bahsediyor. Ya.
Hakikaten güneş mesela değil mi? Kaç bin seneden beri efendim e, saniyede kaç bin kilometre hızla gittiği halde peykleriyle birlikte bakıyorsun ki halen gidiyor ve peyklerinden on iki tane peyki de bir, bir hiç intizamlarını bozmadan arkalarını ta, bunun arkasından takip ediyorlar. Evet. Ve saniyenin ayna marifeti olduğundan bahsediyor. Evet. Der ki eşşemsü tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle kış, yaz, gece, gündüz deveranındaki muntazam tasarrufat kudreti ihtar ile, evet öyle bir güneş dönüyor ki bakıyorsun kış geliyor, ondan sonra yaz geliyor, bakıyorsun gece, ondan sonra gündüz ve muntazam bir tasarrufat kudreti ihtar ile azamet-i saniyeyi ifham eder. Yani Cenab-ı Hakk'ın azametini bildiriyor. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun maksud olan ve hem mensuç yani nesledilmiş, dokunmuş, hem meşhur olan intizama intizama tesir etmez. İşte bu dönmek hakikati, evet, ne olursa olsun maksud olan, maksat nedir? Doğrudan doğru intizam bozulmayacak. Demek ki dönüyor ama intizam bozulmuyor ve öyle bir dokunma, dokunma yapılıyor ki meşhur olan, görülen intizama katiyen tesir etmiyor. Hem der ve cealne şemse siracen. Şu siraç tabiri yani alemi bir kasır, alem bir efendim köşk veyahut da bir saray. Alem bir saray suretinde içinde olan eşya ise insana ve zihayata ihzar edilmiş, insanlara ve canlılara hazırlanmış müzeyyenat ve mat'umat, yiyecekler ve levazımat olduğunu, güneş dahi musahhar bir mumdar, bir mumdar yani ışık veren bir mum olduğunu ihtar ile rahmet ve ihsan, ihsan-ı Halık'ı ifham eder. Cenab-ı Hakk'ın rahmetini ve ihsanını bize bildirmiş oluyor. Şimdi bak, şu sersem ve geveze felsefe ne der? Bak diyor ki, güneş bir kitle-i azime-i mai nariyedir. Güneş doğrudan doğruya mai, efendim ateşten e, ateşten meydana gelmiş bir mai, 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 kitle azim muazzam bir kitle. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir.
Muvahhiş bir dehşetten, yani insana vahşet veren bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka ruha bir kemal ilmi vermiyor. Bahsi, bahsi Kur'an gibi etmiyor. Buna kıyasen batınan kop, zahiren mutantan felsefe, felsefi meselelerin ne kadar, ne, ne kıymette olduğunu anlarsın. Onun Şaşay suresine aldanıp, suri olan görünen şaşasına aldanıp, Kur'an'ın gayet muciznuma beyanına karşı hürmetsizlik etme. Allahümme ec'alel Kur'ane şifaen lena. Amin. Ya Rabbi, Kur'an-ı Azimüşşan'ı bize şifa ihsan olarak ihsan eyle. Ve likatibihi ve emsalihi min kulli dâin ve munisen lena ve lehum fi hayatina ve ba'de mematina ve fid dünya ve karinen ve fid dünya karinen ve fil kabri munisen. Kur'an-ı Azimüşşan dünyada bize doğrudan doğruya hakiki bir dost, kabirde de munis bir arkadaş ve fil kıyameti şefi'an. Aynı zamanda da Kur'an-ı Azimüşşan bize ahirette şefaatçi eyle. Ve ala sıratı nuran. Sırat köprüsünden geçerken de Kur'an-ı Azimüşşan'ı bize nur eyle. Minen nâri sitren ve icabe. Aynı zamanda cehennemin ateşinden de bizi koruyucu bir doğrudan doğruya kalkan eyle. Ve fil cenneti rafikan. Cennete de rafik eyle, dost eyle, arkadaş eyle. Ve ilel hayri ve ilel hayrati külle delil ve imam. Bütün hayırlara da delil ve imam eyle. Bi fadlike ve cudike ve keramike ve rahmetike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Amin. Allahümme salli ve sellim ala men unzile aleyhil furkan minel hakim ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.